Wolfe'ye baktığımız zaman da mesela onunla ilgili de konuşacağız. Yasin'le ilgili istersen birkaç görselle falan bir başlayalım.
Başlayalım hocam.
Çocuğun yani hayat hikayesinde çok fazla anlatacak bir şey yok zaten, on dokuz yaşında, yirmi yaşına basacak. Çok genç bir oyuncu. on altı yaşında, e, A takımla birlikte oynamaya başlıyor. on dokuz maç, sonra otuz üç maç, sonra otuz yedi maç. Yanlış hatırlamıyorsam yani bunları yanlış hatırlıyor olabilirim. Yazamadım çünkü. Apar topar girdiğimiz için. E, doksan Süper Lig maçı var. Henüz on dokuz yaşında bir oyuncu. Fiziği kuvvetli. Sol bek oynayabilen bir stoper. Yani bu çocuk stoper oynayabilen bir bek değil, bek de oynayabilen bir stoper. Zaten kariyerinin çoğunu stoper olarak geçirdi. Her ne kadar Ander, Anderlecht'in berbat teknik direktörü bu aynı fikirde olmasa da, e, öyle bir söylemi var çünkü. Ama hani net bir şekilde profillemek gerekirse evet, e, ekranda görülüyor. Ya adam şey diyor. Ha yok, bu değil. Bu değil. Hocanın açıklamalarını bulsan Veli. Şimdi Anderlecht'in hocası Besni Kasi, eski futbolcuları, aynı zamanda bir savunma oyuncusuydu. Adam şunu diyor, e, stoper değil bence diyor Yasin Özcan için. Bence stoper değil diyor. Yani kötü bir teknik direktör. Onu söyleyeyim. Yok, gerçekten kötü. Yani bundan bağımsız kötü bir teknik direktör ve şey, yani Velihan'ın ilk açtığı örnek mesela şeydi. Bir böyle, e, bizim gibi bir Anderlecht'in ve şey, sosyal medya kanalı. Onlar da aynı şey diyor. Ya bu çocuğu niye oynatmadığını biz anlamıyoruz diyor. Açıkçası bunu söyleyeyim. Ki bu arada Anderlecht'in, e, anlaşmasında satın alma opsiyonu falan da var. Bu Aston Villa'nın yaptığı bir şey. Oyuncuyu alıyor, kiralıyor. sekize aldı ya mesela. Tam, e, rakamı bulamadım ama sekizden çok daha fazla olduğuna dair haberler var. Anderlecht'in satın alma opsiyonu için. Adam şöyle bakıyor. Satarsam hiçbir şey yapmadan kâr ederim. Satılmazsa oyuncumu geliştirmiş olurum orada. Bu tip yatırımları çok yapıyor. Cisse için yaptılar. Nedeljkovic var. Şeyden aldılar. Kızıl Yıldız'dan aldılar sağ bek. Ee, bunları çok yapıyorlar. Yasin de onlardan birisiydi. Ve Yasin'in niye oynamadığına dair bayağı kulüp içerisinde, yani Aston Villa içerisinde de bir takım şeyler var. Rahatsızlıklar var. Ya oyuncudan vazgeçmiş falan durumda değiller. Ya şey falan diyorlar ya.
Yani niye oynamıyor noktasındalar.
Tabii tabii bu çocuğu biz oynasın gelişsin diye gönderdik. Niye oynamıyor? Niye oynatmıyorlar?
Ama dediğim gibi ya, teknik direktörü zaten çok tartışılan bir isim. Anderlecht'in kendi içerisindedir. Ee, biz önce şeye geçelim. Yani Süper Lig performanslarına geçelim. Geçen senenin bir ısı haritası vardı. Tüm sezon ısı haritası. Evet. Ne diyorsun?
Ya hocam e, senin bahsettiğin tanıma e, uyuyor. Hani gündüz biz yayındayken.
Hı hı.
O bölgeyi komple kapata, orta sahayla özellikle sol bek arasında, yani sol kanat bek dediğimiz bölgeyle sol bek arasındaki bölgede stoper olarak oynasa da e, kapatabilecek bir oyuncu.
Hı.
Ön tarafa da çıkmayı seven bir oyuncu.
Evet.
E,
Evet, evet. Ee, şimdi şu, şunu bir söylemek gerekiyor. Oyuncu için hani tam bir profil söyleyeceksek e, geri üçlünün sol stoperi demek doğru olur. Sen dörtlü de başlasan, üçlü de başlasan fark etmiyor. İki ısı haritası var mesela. Onları bir yan yana alabilir miyiz Veli? Ya da arka arkaya nasıl yapıyorsan. İki tane maç ısı. Heh. Bu bir tanesi, diğerine getir şimdi. Kullandığı alanı görüyorsun değil mi? İkisinde de. Bunlardan bir tanesinde üçlünün sol stoperi oynuyor. Bu. Diğerinde dörtlünün sol stoperi oynuyor. İkisi de şeyler, büyük maç yani kendisinden daha kuvvetli takımlara karşı. Ya bu oyuncu bu alanı kullanıyor yani. Kendi e, takımına göre sol iç koridor denilen kısım tam olarak burası. Dörtlü de oynasa, üçlü de oynasa fark etmiyor. Dolayısıyla bu oyuncunun belli özelliklerinden verim almak için ne yapmak gerekiyor? Zaten doğru kurgu da aynı. E, geride üçlü beklemek gerekiyor. Bunu istersen Yasin'i sol stoper, şey, sol bek olarak başlatırsın. Sağ bekini ileri gönderirsin. Yani dörtlü gibi görünür, üçlü olur. İstersen Yasin'i sol stopere koyarsın. Efendim sağ bekini savunmacı yaparsın. Taylan olur mesela. Taylan'la olur bu iş. Sol bekini ileri gönderirsin. Geride yine üçlü olur. Ya da istersen iki bekini birden gönderirsin. Altı numaranı sokarsın iki e, stoper arasına. Yine arkada üçlü kalırsın. Zaten doğru takım formatı bu. Öbür türlü geçiş savunamıyorsun çünkü. Şimdi oyuncunun özellikleri iyi bir ikili mücadele oyuncusu. Yani zeminde ikili mücadele konusunda gerçekten çok iyi. yirmi dört yirmi beş sezonunda e, bir şey vardı. FotMob'un karşılaştırma istatistiğini atmıştım.
hocam ben bir müsaade istiyorum. Bir dakika, sen devam et.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O FotMob karşılaştırma verisini getirebilir misin? Evet. Biraz da büyütelim, herkes görsün. İyice, heh, iyice büyütelim. Şimdi on sekiz yaşında arkadaşlar burada. Burada on sekiz yaşında ve belli özelliklerde ligin çok üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Bu çok ilginç bir şey. Yani zaten on altı yaşında bu kadar net, yani doğrudan ilk on bir oyuncusu olmaya başladı. Ee, yani özellikle pas arasında falan gerçekten çok lig özelinde söylüyorum. Bu lig özelinde elit seviyede kalıyor. Yani karşılaştığı, karşılaştırıldığı oyuncuları falan biliyorsunuz yani. Geçen seneden bahsediyorum. Çok uzak değil. Şimdi oyuncu için Anderlecht tarafı da Aston Villa tarafı da şunu söylüyor. Top ayağındayken çok rahat ve çok iyi. Yani bu oyuncu oyun kurucu ve şef stopere doğru evrilme potansiyeli olan bir oyuncu. Oyun kurulumu da var zaten. Bakın yüksek pas hatası, e, sayısı da aslında bununla alakalı. Çünkü oyuncuyla ilgili şöyle bir durumu görebiliyoruz. Pas yüzdesinde mesela çok iyi değil. Yok, bir öncekine dönelim tekrar. Lig ortalamasına göre bu yeşillerden biri değil mesela. Pas isabeti. Fakat kullandığı top sayısı çok yüksek. Çok fazla top kullanıyor. Yani geriden ana oyun kurucusu Kasımpaşa'nın bu çocuk. Presten çıkarır mı? Pasla çıkarır. Yine önemli bir faktör. Beşiktaş'ta eksik olan noktalardan bir tanesiydi. Öne çıktığı zaman hamle zamanlaması çok iyi değil henüz. Yani şunu unutmamak lazım. Çok genç bir oyuncu alıyoruz hala. Yani, e, lig tecrübesi yüksek ama hala yaşı çok genç. Öğrenecek çok şey var. E, birazcık burada kendini geliştirecek. Biz de kendisini geliştirebilmesi için gerekli ortamı sağlayacağız. Ama on dokuz yaşında yerli daha yüksek bir potansiyel getirebileceğim bir oyuncu yok yani, onu söyleyeyim. Şimdi, e, hava topu problemi var. Şimdi söyleyeceğim şey gözlemdir. Yani bununla ilgili bir veri yok. Bununla ilgili yapılabilecek, yapılabilen bir veri varsa da ben karşılaşmadım bununla. Hava topu probleminde genellikle, e, zamanlama ya da pozisyon hatasına rastladım ben. Yani sıçrama kabi-, kabiliyetinden ziyade, e, bundan ziyade zamanlama hatası veya pozisyon alma hatası görülebiliyor. Bir oyuncunun boyu stoper için böyle dev stoper değil. Yani bir seksen beş boyunda. Ee, ama geliştirebileceği, öğrenebileceği bir şey yine. Yani bunu olumlu bir şey, yerden söylüyorum.
Beşiktaş e, yani yapabileceği en iyi hamlelerden birisini yaptı bana göre. Birkaç sebepten dolayı. Birincisini Mahmuthan biraz önce söyledi. Yerli sayısı. Ki Beşiktaş'ın yerli problemi zaten var biliyorsunuz. İkincisi, Emirhan'la alakalı Milan haberleri çıkmaya başladı. Bu işin olabileceğini, olacağını tahmin ediyorum. Çünkü e, her ne kadar yani beğeneni beğenmeyeni olsa da Emirhan üçlü savunmanın solu için çok hakikaten ideal bir oyuncu. Pasörlüğü, önde e, çıkıp baskı yapabilmesi hasebiyle çok önemli bir oyuncu. Milan'da iş yapacaktır. Milan gibi bir kulüp kapını çaldığında da çok yüksekten açman gerekiyor. Yani Milan şu an çok yüksekten oyuncu satabileceğim bir kulüp. on beş diyordum. on beşin de üzerine satar. Satabiliyorsan. Sene sonunda Emirhan'dan çıktım. Yasin Özcan belki ilk, ilk on bir oyuncusu olarak, belki yani bu tamamen şeye bağlı. Sol stopere yapılabilecek e, hamle durumuna bağlı. Yani sen bütün e, eksiklerini giderirsin, kapatırsın. Hala bir fırsatın vardır. Veya iyi bir fırsat transferi gelir eline, işte Boscagli gibi. Ya da senesi kendine kulüp bulamaz, atıyorum yani. Tamamen afaki konuşuyorum. O zaman tabii ki gider alır getirirsin ve arkasında çok net bir e, alternatif olur. Hiç yani gözün kapalı yazabileceğin bir alternatif olur. Emirhan'dan da rahatlıkla iyi paraya tabii ki, üç otuz paraya değil, iyi paraya çıkabilirsin. Yasin Özcan sana bunları sağlıyor. Taktiksel olarak da çok fazla bir e, versatilitesi var. Az önce anlattığım üzere bu çocuğu stoperleşen bek gibi kullanabilirsin. Arkada üçlü kalırsın. Bu çocuğu sol stoper olarak e, kullanabilirsin. Arkada o üçlüyü sağlamak için sana ekstra e, bazı varyasyonlar sağlıyor potansiyel olarak. Ya Taylan'ın kullanımı mesela anlamlı hale gelir. Hatta şunu söyleyeyim. Bana sorarsanız Agbadou işi bu haldeyken devre arası Agbadou almak zorunda kalmayabilirim. Yasin hamlesiyle. Niye? Şu yüzden. Calo Yasin yaptım. Bazı maçlar için söylüyorum. Direkt yani bütün maçlar için ilk on bir olarak düşünmeyin. Calo Yasin yaptı. Calo'yu baskı, baskıya gönderdin. Yasin süpürücü olarak kaldı. Tayland'da savunmacı bek. Sol bekini gönderdin ileri. Kim oluyorsa o fark etmez. Konuşulan isimlerin tamamı zaten hücumcu bek biliyorsun. Yapabilir misin? Yapabilirsin bunu. Emirhan Jalo yaptın. Emirhan'ı baskıya gönderdin.
Yasin'i sol bek konumlandırdın. Emirhan baskıya gittiğinde Yasin arkasını süpürebilir mi? Pekala süpürür. Sağda bu sefer gönül rahatlığıyla bence koyma ama Gökhan Sazdağı'nı o zaman koy. Yani, e, yine arkasına kaçırır ama bu sefer süpüren oyuncu olur, Jalo olur o taraf. Ya da herkesin büyük hayali olan bir durum var biliyorsunuz. Rashica'nın sağ bek olması. Mesela bu formatta yapabilirsin yani. Yasin'i sol bek olarak kullanıp Rashica'yı sağ beke yazarsın. Sağ kanat bek olarak kullanmış olursun Rashica'yı. Mümkün müdür? Mümkündür. Yani senin elinde bu tip taktiksel e, varyasyonları sana sunan bir oyuncu olmuş oluyor ve bu oyuncu on dokuz yaşında. Bu oyuncu Aston Villa'nın potansiyeline sekiz milyon euroluk yatırım yaptığı ve liginden yetişmiş bir oyuncu. Yani Avrupa'ya yarın öbür gün gideceğiz inşallah. Ee, yazarken de yine ligden yetişme, ülkeden yetişme kontenjanından yazabildiğim bir oyuncu. Ve, e, bütün bunların yanında doksan maçta Süper Lig tecrübesi olan bir oyuncu. Ya bundan iyisi Şam'da kayısı şu anda. Bunu söylemekte fayda var. Buraya gelir ne olur bilmiyorum. Bu çünkü takıma bağlı, kendisine bağlı, atmosfere bağlı, camiaya bağlı, çok şeye bağlı. Şu ana kadar, e, olanları ve oyuncunun özelliklerini sadece anlatabiliyorum. yirmi dört yirmi beş istatistiklerini açabiliriz. E, Sofa istatistiklerini. Ben aslında Beşiktaş'ı çok daha erken bekliyordum oyuncuyu. Yani, e, yirmi üç yirmi dört sezonun sonunda Beşiktaş'ın üç buçuk milyon, dört milyon euro gibi bir fiyata oyuncuyu getireceğini tahmin ediyordum. E, o ara haberler de o yönde çıkmaya başladı. Sonra niye bilmiyorum bu, e, alışveriş sağlanmadı, yapılmadı. Galiba Kasımpaşa o zaman biraz fazla fiyat çekmişti. Ya aslında çok fazla olmadığını sonradan görmüş olduk. Yani Beşiktaş'tan istediği parayı Aston Villa'ya sattı. Ama tabii hani Aston Villa o parayı daha rahat harcayabiliyor sana göre. Öyle bir durum var. Ee, yani evet, teşekkür ederim. Biraz büyütebiliriz. Bu yirmi dört yirmi beş sezonu savunma istatistiklerini görüyorsunuz. Pas arası mesela gayet iyi. Topu geri kazanma istatistiği bayağı iyi. Ya burada on sekiz yaşında bir çocuk bu arada. Ama hiç on sekiz yaşında bir genç bir çocuk performansı değil bu. Onu söyleyeyim. Hiç öyle bir performans değil.
Ben o zaman da çok beğeniyordum. Agresif, sert bir oyuncu. Bu biraz hani kart görmeye meyilli hale getiriyor mu? Getiriyor ama onu şöyle aşabilirsin. Mesela şey doğru bir ikili olur. Hani burada hatırlarsınız belki. Agbadou Emirhan'ın doğru bir ikili olmayacağını söylüyordum ben. Çünkü ikisi de en iyi hallerini önde baskıya gittiği zaman gösteriyor. Yani en verimli Emirhan kullanımı, en verimli Agbadou kullanımı baskıdayken, öndeyken. Ama ikisini birden gönderdiğin zaman topu kapamadığın anda arkada çok geniş bir alan kalıyor. Savunması çok zor. Dolayısıyla ideali bir kişinin, ya bir stoperin baskıya gitmesi, diğerinin e, süpürücü olarak kalmasıdır. Sergen Yalçın'ın istediği de şu. Net bir şekilde stoperlerinden biri baskı stoperi, diğeri e, derinde kalan stoper olsun istemiyor. O anda kim pozisyon e, itibariyle yakınsa, çıkabilecekse o çıksın, diğeri kalsın. Yani top mesela Beşiktaş'ın sol tarafındaysa, Beşiktaş'a göre sol taraftaysa Emirhan, değilse işte şu an Calo. Dolayısıyla yani Yasin'in özelliklerinden bir tanesi bu ikisini birden yapabiliyor olması. İkisini birden eşit seviyede yapamıyor ama onu söyleyeyim. Yani şu an derindeki Yasin Özcan daha iyi. Baskı Yasin Özcan'ına göre. Ama profil itibariyle iki, bu ikisini birden yapabilen stoperlere hep gidiyor Beşiktaş. Agbadou'ya uygunluk vermemizin sebebi buydu mesela. Sebeplerinden birisi buydu. Calo Beşiktaş için çok değerli. Çünkü ikisini birden yapabiliyor. Emirhan'ın satışına sıcak bakmamın sebebi tabii hani o, o fiyatlara satışına benim sıcak bakmamın sebebi Emirhan'ın derin savunmacılık performansının çok iyi olmaması. Baskı hali çok daha iyi. Yasin bunların ikisini de yapabiliyor fakat derindeki savunması daha iyi. Öne çıktığı zaman bazen hamle zamanlaması problemi olabiliyor. Bu kart e, yiyebiliyor. Ama dediğim gibi çok genç bir oyuncu yani. Bu, yani negatif olarak saydığımız şeyler bu yaştaki bir oyuncu, oyuncu için hiçbir şey değil arkadaşlar. Hiç, hakikaten hiçbir şey değil. Ya oyuncunun net bir şekilde e, aslında gözümüzün önünde gelişen, büyüyen bir oyuncu da olduğu için bunları daha rahat konuşabiliyorum. Gelişime ne kadar açık olduğunu sezon sezon biz de görmüş olduk aslında. Biz de görmüş olduk. Yani yirmi üç yirmi dört istatistiklerini açarsanız, yirmi dört yirmi beş Yasin Özcan'la kıyaslarsanız net bir gelişim görebilirsiniz mesela oyununda.
Bu önemli. Tabii Kasımpaşa da ona e, güzel bir alan sağladı. Şöyle, hem e, forma sayısı olarak zaten yani bu yaşa göre acayip e, maça çıktı. Çok fazla sayıda maça çıktı. E, hem de taktiksel varyasyon olarak. Yani Kasımpaşa dörtlünün bekinde de kullandı. O deneyimi de verdi. Üçlünün sol stoperi deneyimini de verdi. Üç, dörtlünün sol stoperi deneyim, deneyimini de verdi. <clears throat> Ve genelde yanında hep e, baskı kalitesi daha yüksek stoperlerle oynattı. Yani Opoku mesela hatırlarsınız. Opoku böyle bir oyuncuydu. Ve genç yaşına rağmen e, Kasımpaşa'da geriden top çıkarma konusunda hep ana faktör Yasin oldu. Yani bugün mesela e, gördüğümüz o işte özgüvenli, e, topla çok rahat bir Yasin Özcan profili bu şekilde oluştu aslında yani. Sen o güveni verirsen oyuncuya, oyuncuda da o kabiliyet varsa, o yetenek varsa, kendini geliştirme isteği varsa karşılığını alıyorsun bir şekilde. Ee, böyle taraftar baskısı çok fazla olmayan camialar çok uygun aslında bunun için. Kasımpaşa'da bunun e, ekmeğini yedi aslında. Yani çok fazla e, oyuncu satmış bir kulüp biliyorsunuz. Yasin de onlardan birisi. Yasin bana göre en önemli satışı. Oradan Aston Villa'ya gönderdi çünkü. Ee, bunu söyleyelim. Şimdi Anderlecht'te üç tane maçı var. Sadece bir tanesi ilk on bir. Anderlecht'te oynayamadı. Anderlecht'te oynayamamasının e, net bir sebebi şu. Şimdi hoca başlangıç için şunu söylüyor. Biraz zamana ihtiyacı var diyor. Çünkü işte o ara sanıyorum e, evrak problemi olmuş. Bir süre antrenmana çıkamamış ilk Anderlecht transfer olduğunda. Anladığım kadarıyla. Daha sonrasında e, hocanın kafasında bir profilleme problemi oluşmuş. Yani e, oynatılma Anderlecht'in maçlarına baktım. Sol stoperde kullandığı oyuncu Marco Kana. Yani net, o da net bir stoper. O bir sol bek diyor mesela. Hani hocanın iddiası da bu yönde. Besnikasi hocanın iddiası bu yönde. Yani e, merkez savunmada pozisyon oyununda eksiklikleri var diyor. Yani eksiklikleri var bu arada, yok değil. Gelecekte gel- geliştirilebilir diye de ekli- ekliyor kendisi. Yani burada konumlandırırken aslında kafadaki oyunu birazcık e, anlatmış oluyor. Yani sol bek demesinin sebebi merkez oyuncusunun tamamen alan tutmasını istiyor. Başka bir şey değil yani.
Anderlecht zaten tartışmalı bir halde. Hoca tartışmalı bir halde. Orada başka bir yine genç oyuncu daha var kiraladıkları. İliç, yanlış hatırlamıyorsam ismi. O da aynı şekilde forma bulamıyor mesela. Ve bu ikisi birden tartışılıyor. Niye forma bulamadıkları tartışılıyor. Yerine oynayanlar da çok parlak şeyler yapmıyor açıkçası. Onu da söyleyeyim. Ha, bir de şu faktör var. Dediğim gibi sayıya tam olarak ulaşamadım. Ee, ama satın alma opsiyonu, Anderlecht'in satın alma opsiyonu e, sekizden çok daha yukarıda yazıyor arkadaşlar. Yani yedi artı bire Aston Villa aldı. Hemen Anderlecht'e kiraladı. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama Anderlecht tarafı e, bizim için zaten çok pahalı bir opsiyon diyor. Belki on, on beştir, ondur bilmiyorum da. E, sekizden yukarıymış ama onu biliyoruz. Ve e, şuna karar vermişler aslında. Biz maliyetsiz olarak e, bu oyuncuyu kiraladık. Derinliği kattık kadroda ve bunu zaten alamayacağız. Dolayısıyla zaten alamayacağımız bir oyuncuyu oynatmaya gerek yok. Aslında bakış açıları bu. Ki bu konuda eleştiriler oluyor. Sportif direktörü şöyle bir şey söylüyor. Olivier Renard, sportif direktör, eski bir kalecidir kendisi. Ee, şöyle bir şey söylüyor. Eleştirileri kabul etmiyorum diyor. Bu oyunculara bir şey harcamadık, öyle duruyorlar. Yani aslında demeye çalıştığı bu kötü bir bakış açısı tabii. Yani Aston Villa'nın veya farklı İngiliz kulüpleri, Belçika'yı çok kullanıyorlar biliyorsunuz. Ee, bu tip oyuncu yetiştirme anlamında. Anderlecht'e futbolcu verirken birkaç defa düşünmesine sebep olacak aslında bir açıklama. Ee, yani ücretsiz olarak kadro derinliği sağladık diyor. Ve nasıl olsa alamayacağız. Dolayısıyla bunu ben ilk on bir niye oynadım? Taraftarlar farklı fikirde. Taraftarlar diyor ki bizim bir tane berbat stoperimiz var. İsmini unuttum. Bu da görsellerden birinde vardı. Çok kötü bir tane stoperimiz var. Onun yerine çok rahat oynar. Oynaması gerekiyor. Niye oynamadığını anlamıyorum diyorlar. Ah, evet, hey. Ee, ha, bak, son cümlede diyor mesela. Satın alma opsiyonu aktive edilmeyecek çünkü bizim için çok fazla.
Durum böyle olunca da e, biraz şu kafaya girmişler. Yani biz bu oyuncuyu alamayacağız. Kendi oyuncumu geliştireyim, oynatayım. Biraz aslında buraya girmişler, bu kafaya girmişler. Ee, dolayısıyla altı aylık Anderlecht macerası aslında bu şekilde sona ermiş oldu oyuncunun. Dediğim gibi oyun kurucu özelliği var. Bizim yani gerçekten ihtiyacımız olan bir şeydi. Geride e, süpürücü özelliği var. Bizim için önemli. Ama yani şef stoperlerde, oyun kurucu stoperlerde, bu arada yaşı fark etmez. Yani bu oyuncu kimliğinden bahsediyorum. E, genelde görülen şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Fiziksel olarak çok e, çok kuvvetli oyuncular olmazlar genelde. Hepsini birlikte sağlayanlar zaten elit seviye stoperler oluyor biliyorsunuz. Yasin Özcan güçlü de bir oyuncu. Yani dribbling durdurma konusunda gerçekten çok iyi. Ki oyuncunun potansiyel, potansiyeliyle ilgili bir şey anlatıyor bu. Ee, o da şu. Dribbling durdurmada hız ve fiziksel kuvvet kadar biliyorsunuz savunma sezgisi de çok önemlidir. Hatta bir, ma- bir maçta Rafa Silva'yı falan durdurdu, hatırlarsınız belki. Yani Rafa Silva bir dribbling canavarıydı. Onu bile durdurdu. Ee, defansif sezgisi, pozisyon anlayışı yüksek bir oyuncu. Bu da hakikaten yüksek potansiyel ya. Yani bizim için bence hayırlısı oldu. Abraham'ın gitmesine üzülsem de yapacak bir şey yok. Ee, bence bizim açımızdan karlı güzel bir anlaşma oldu. Hayırlısı olsun Beşiktaş için. Teşekkür ediyorum. Ee, bu konuda şimdilik bu kadar anlatacağım.